Beşiktaş'ta niye olmadı? Beşiktaş'ın genel sorunlarıyla birlikte. Rashica çalışkanlığı, temposu ve koşuculuğu ile ön planda olan bir oyuncu. Beşiktaş'ta Rashica'yı bu özellikleriyle kullanabilmek için ne oyun kurulumu vardı, ne yaratıcılık vardı, ne de önden bağlantı vardı. Ön alan baskısı sağlayacak bir savunma hattı da yoktu. Toplu oyunda geriden oyun kurarken Uduokhai ve Paulista gibi oyun kuramayan iki oyuncu sebebiyle öndeki oyuncular geri hatta yaklaşmak zorunda kalıyordu ve takım öne çıkamamış, geride hapsolmuş oluyordu. Rashica'nın arkasındaki Svensson topu ön alana çıkarmakta yetersiz olduğundan ötürü topu yana veya geriye oynuyor ve de ileri çıkması gereken anlarda hücumcu bir oyuncu olmadığı için geride kalıyordu. Bu yüzden de oyun kilitleniyordu. İş bireysel beceriye kalınca Rashica fark yaratamıyordu. Sol kenardan Masuaku atletizmi yetersiz olduğu için genişlik veremiyor ve hiç bu tarzda olmayan kanat oyuncuları genişlik vermek durumunda oluyordu. İç koridora da Gedson giriyordu. Gedson bu sayede çok skor yaptı fakat yetmiyor. Takımın ön hattı Semih, Gedson, Immobile, Rafa, Rashica olunca teknik kalite ve yaratıcılık sıkıntısı çok bariz oluyor. Arkasındaki oyuncular bu kadar yaratıcılıktan uzak ve koşucu profilde olduğu için Immobile'nin bağlantı yapması ve bu oyunculara alan açması lazım. Fakat Immobile bağlantı yapabilen bir oyuncu değil. O da arkasındaki oyuncular yaratsın ben bitireyim diye düşünen bir oyuncu. Bu yüzden sıklıkla Immobile'nin çizgileri açıldığı ve alan açmaya çalıştığı fakat atletizmi ve teknik kalitesi buna yetmediği için tamamlanamayan ataklar gördük. Takım topu kaybettiğinde hızlıca geri kazanması adına yapılacak baskılarda da ön hattaki Immobile, Mario, Rafa gibi oyuncuların çok katkı sağlamadığı, merkezden de Gedson çok mücadele etse de önündeki Rafa orta sahayı boşaltıp forvetleştiği ve merkezdeki alan büyüdüğü için yetmediği durumda Gedson'un yanındaki Musrati veya Amir de ağır oyuncular oldukları için savunma hattında da Masuaku tembel, Uduokhai de kesicilikte başarısız olduğu için Beşiktaş karşı preslerde ve oyunu rakip sahaya yığmada başarısız oldu. Takım ön alanda baskı yaparken öndeki oyuncuların pres gücünün düşük olması, merkezde oluşan büyük boşluğu Gedson'un tek başına kapatamaması ve arkadaki oyuncuların atletizm ile sertlik yetersizliği Beşiktaş'ı ön alan baskısında yetersiz kıldı. Bu sebeplerle Beşiktaş sezon boyu kendisinin savunma yapacağı ve kontra kovalayacağı derbiler ve bazı Avrupa maçlarında başarılı olsa da de bir hayli başarısız oldu. Çok yönlü Rashica. Şenol Güneş Gedson kullanımı. Şenol Güneş ikinci Beşiktaş döneminde Gedson'u dört üç üçün sol içinde iki tane teknik kalite merkez orta sahasıyla birlikte kullanıp sol kanattan forvet karakterli Cenk'i içeri attı ve Gedson'u çizgiye attı. Rashica da benzer şekilde temposu ve kanat orijinli bir oyuncu olmasıyla bu katkıyı verebilir. Van Bronckhorst dönemi Gedson kullanımı. Van Bronckhorst Gedson'u dört iki üç birde merkezde kullanmış ve Masuaku'nun atletizm yetersizliğinden ötürü veremediği genişliği sol kanat oyuncusuyla verip iç koridorlara Gedson'u koşturmuştu. Bu Gedson'un en fazla skor yaptığı dönemi yaşamasını sağlamıştı. Oyuncunun merkezde kullanıldığı bu iki kurguda Rashica merkezde dinamizm, savunma çalışkanlığı ve karşılamada Rafa'yı öne atıp onu rahatlatma özgürlüğü sağlar. Mustafa Eskihellaç stili. Topa sahipken ön hatta yer aldığında dar alanlarda ve birebirlerde yeterli katkı veremese de geriden geldiği ve daha çok alan bulduğu yerlerde Rashica takımın hücum kalitesini yükseltebilir. Bunu soldan Mustafa Eskihellaç gibi içe kat etme imkanı bularak da yapabilir. Geriden gelip takip edilerek savunulacak oyuncunun içeri kat etmesi sık sık faul kazandırır. Dembele Barış Alper stili. Takımın genişlik problemi olmadığı ve bu sayede merkezde daha fazla alan bulabildiği durumda Rashica bir forvete göre daha çok topla oynayabileceği için merkeze artı bir olabilir ve savunma arkasına sarkmak için de bir tehdit olabilir. Önde Rashica'nın olması takımın baskıda pres gücünü de arttırır. Bekte oynadığı durumda da geriden gelip genişlik vererek ön hatta dar alanlarda yapamadığı hücum katkısını sağlayabilir. Okan Buruk dönemi Rashica. Okan Buruk'un Galatasaray'da hoca olarak ilk şampiyonluğunda Rashica gerek Raumdeuter gibi merkezleşerek gerek de çizgide oynayarak katkı sağlıyordu. Bunu sağlayan etkenler toplu oyunda arkasında hem geçiş savunmasında kalıp katkı sağlayabilen hem de genişlik verip hücuma destek olabilen Boey'in olması, on numarada hem merkezleşebilmesiyle hem de forvetleşebilmesiyle alanları çok iyi kullanıp Rashica'ya alan açan Mertens'in olması ve ön alanda hem bitiricilikte hem de bağlantıda yüksek katkı veren Icardi olması çok önemliydi. Topsuz oyunda da takımın topa sahipken çok daha cesur oynamasını sağlayan takımın fizik kalite yüksekliğiyle karşı preslerde çok hızlıca topu geri kazanması ve bu sayede savunma düzeni bozulmuş rakibe hücum edebilmesiydi. Bunun en büyük sağlayıcısı da Torreira'ydı. Kanatta oynadığı durumda karşılamada şu ana kadar da yaptığı şekilde savunmayı beşleyerek savunma katkısı sağlayabilir.